Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte CapCut'ta grafikler açılmıyor, ne yapabilirim, bu sorundan nasıl kurtulabilirim sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. CapCut ücretsiz olarak kaliteli videoların oluşturulduğu bir uygulamadır. Video düzenleme uygulaması olarak bilinen CapCut sayesinde sosyal medya hesaplarınız için kaliteli videolar oluşturabilirsiniz. Uygulamayı kullanarak Instagram için Reels videolar oluşturup onları da paylaşabilirsiniz. Grafikler açılmıyorsa uygulamayı silip yeniden yükleyin. Cihazınızı kapatıp açın. Tüm bunları yaptığınızda bu hata mesajından kurtulduğunuzu göreceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.